Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. Yeni sezon hazırlıklarına devam ediyorsunuz. Nasıl gidiyor hocam?
Çalışmalarımız gayet güzel gidiyor. Oyuncularımızdan memnunuz. Geçen hafta bir Altay'la hazırlık maçımız oldu. Oradan da doğru çalıştığımızın şeyini aldık, yani verimini aldık. Bizim için skordan ziyade oynanan oyun çok güzeldi. Skoru da elde ettik ama oynanan oyun çok iyiydi. Devam ediyoruz, çalışmalarımız güzel şekilde gidiyor abi.
Hedef ne olacak hocam ikinci ligde?
Ya bizim hedefimiz, daha önce de söylediğimiz gibi bizim hedefimiz birinci lige yükselmek. Onun için çalışıyoruz, onun için gayret gösteriyoruz. Bu doğrultuda çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Teknik heyette de değişiklikler var değil mi hocam? Bayağı takviyeniz var.
<laughs> Sadece teknik ekipte değil. Tabii şimdi Bekir Hocam geldi sağ olsun. Özlem Hoca bizle birlikte oldu yardımcı hoca olarak. Giden oyuncularımız var. Üniversiteyi kazanan oyuncularımız var. İşte Rabia arkadaşımız, Seda arkadaşımız, Amber ve kaleci Yağmur arkadaşımız üniversiteyi kazandığı için bu sene bizle birlikte olamayacaklar. Artık kendi kalan oyuncularımızla ve altyapıdan aldığımız oyuncularla devam ediyoruz.
Peki bu arada Sude Nur değil mi? Kaleci Galatasaray'a imza atmış hocam.
Valla daha bir görüşmeler <laughs> var. Tam şey değil yani, tam imza atılmadan. Evet, öyle bir şey var. O da büyük ihtimalle aramızda olmayacak büyük bir olasılıkla. Onu da Allah yolunu açık etsin. Dediğim gibi kalan sahalar bizimdir. Biz artık kendi kalan oyuncularımızla ve burada üniversiteyi kazanan oyuncular varmış. Onlarla bir görüşme halinde olacağız. Onlarla birlikte yine aynı şampiyonluğun en büyük adaylarından biri olacağız.
Bu değil mi hocam? Sizin Galatasaray'a gidiyor. Diğeri Altay'ı yendiniz. Milli takıma giden birçok oyuncu. Demek ki iyi bir ortam var, iyi bir çalışma ortamı var ki futbolcular yetişiyor burada.
Ya bizim zaten ben size daha önce de söyledim abi. Var olan oyuncularımız var olan yeteneklerini geliştirmeye çalışıyoruz, ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Maalesef ben yani bunu artık söylemek zorundayım. Bizden önce çalışılan arkadaşlar hiç iyi şeyler yapmamış. Burada net söyleyebiliyorum yani. Çünkü çok potansiyelli bir kulüp. Çok yetenekli bir grup. Hakikaten giden hiçbir oyuncumuzun eksikliğini hissetmiyoruz. Alttan gelen oyuncularımız var.
Destek.
Ama aynen çok iyi oyuncularımız var. Yani bizim mesela geçen Altay maçında müthiş bir futbol ortadaydı. Ki geliştiler. Onlar da farkında. Her geçen gün üzerine koyarak geliyoruz. Dediğim gibi giden oyuncularımız olsun. Kalan oyuncularımız bize yeterli. Giden oyuncularımızın Allah yolunu açık etsin. Çok iyi bir jenerasyonuna sahibiz. Yani şampiyonun en büyük adayı biziz. Öyle diyeyim.
Peki teşekkür ederim hocam. Var mı başka eklemek istediğin?
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza kollarınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Evet.